Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, kıştan yaptığımız sirkelerimizi süzeceğiz arkadaşlar. Bunlar ilk yaptığım sirkeler. Bir kere süzdüm bunları. E, bu ikinci süzüm, süzüşüm olacak. Yani son süzüşüm. E, evet, şimdi şişeleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel tekrar ana tutmuş bunlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi anasını alalım üstünden arkadaşlar. Bakın anasının güzelliğine, çok güzel ana tutmuş arkadaşlar. Bunu böyle bir kavanoza alıyorum, saklıyorum arkadaşlar. Tekrar sirke yaparken bunu kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar son süzümüzü, süzülüşümüzü gerçekleştireceğiz. Şimdi şişeleyeceğim bunları arkadaşlar. Bismillah. Evet. Yine dibinin bulanık yerini almıyorum arkadaşlar. Onları ayrı bir süz süzeceğim. Zaten şu anda hiçbir şeysi yok. Önceden süzdüğümüz için sadece dibinin tortusu var. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bunları şişeleyeceğim arkadaşlar. Şişelerinizin ve kullandığınız kapların kuru olmasına dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Yoksa sirkeniz bozulur. Çok berrak, çok güzel sirkelerim oldu. Sirke çok faydalı arkadaşlar. Özellikle de evde yaptığınız sirkeler. Şimdi burada olup da bunun kokusunu duymanızı isterdim. Çok güzel, çok güzel kokuyor. Ben sirkeyi seviyorum arkadaşlar. Ve her gün mutlaka sirke içiyorum arkadaşlar. Tabii ki organik sirke. Çok faydalı. Siz de kendi sirkenizi evinizde yapsanız güzel olur. Çok zor bir şey değil. Daha önce çektiğim videolarımda yapılış şekillerini, nasıl yapıldığını görebilirsiniz arkadaşlar.
Kullandığım cezve çelik cezve arkadaşlar. Metal değil. Metal deyince e, bozuluyormuş diyorlar ama ben hiç denemedim. Ben genelde çelik kullandığım için bilmiyorum sonuçta demir değerse ne olur. Yani hiç denemedim öyle bozuluyor mu bozulmuyor mu diye. Ama ben genelde çelik kullanıyorum. Tencerede çelik, cezve de çelik. Evet arkadaşlar, isteyenlere sirke anası ve organik sirke gönderebilirim arkadaşlar. Satışım var. E, dolap uygulaması ve e, Instagram üstünden satış yapıyorum arkadaşlar. İsteyen arkadaşlara gönderebilirim. E, sirke anasını da sirkeyle beraber e, kendi sirkelerinizi kendiniz yapabilirsiniz organik olarak. E, daha garanti oluyor sirke anasıyla e, sirke yapıldığı zaman arkadaşlar. Yani tutmama gibi bir şeysi olmuyor. Ya tutmaması için ya su kaçması lazım içine ya bir şey kaçması lazım içine. Yani öbür türlü mutlaka ki sirkeniz tutar arkadaşlar. Videolarımı seyredip bakabilirsiniz yapım aşamalarına. Ve kesinlikle bozulma olmuyor arkadaşlar. Ya dolapta da saklamıyorum, buzdolabında. Şimdi soru soruyorlar dolapta mı falan saklıyorsunuz diye. Buzdolabında da saklamıyorum. Sadece sirke analarını buzdolabına koyuyorum arkadaşlar. Sirke analarını sirke koyup üstüne e, buzdolabında saklıyorum onları. Ama bu sirkelerin ağzını kapatıyorum. Kesinlikle bozulma olmuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunlar su şişesi arkadaşlar. Cam şişeler.
Normalde eldiven takmıyordum ama bu sefer eldiven taktım. Bazen soruyorlar neden eldiven kullanmıyorsunuz diye. Her şeyi elimizde yapıyoruz, bir sorun olmuyor. Ama böyle e, televizyona çıktığında da şeyde, internette o zaman sorun oluyor arkadaşlar. Ama eldiven de kullansanız eldiveni bir kere elinizde yıkayın. Elinize taktıktan sonra. Çünkü eldivenlerin de tozları var arkadaşlar. Cerrahi eldiven olduğu için pudralı oluyor. Bir bulaşıklık olmasın diye ben tekrar elime taktıktan sonra ellerimi güzelce yıkayıp eldivenle beraber duruladım arkadaşlar, kuruladım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde süzdükten sonra arkadaşlar iç, içine kaya tuzu koyuyorum. Yani şu aşamaya kadar hiçbir şey koymadım sirke ve sirke anasından başka. Ama süzdükten sonra şöyle bir çimdik kaya tuzu koyuyorum arkadaşlar. Normal tuz değil. Ee, turşularda kullandığımız tuzdan koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde hepsine birer çimdik, yani üç beş üç beş gelecek şekilde. Koymasanız da oluyor. Ama koyulursa daha güzel olur. Tuz koymasanız tekrar ana tutar ağzını açtığınızda. Ana yapmaya başlar arkadaşlar. Bu şekilde koyduktan sonra kapağını güzel sıkı yine kapatıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sirkelerimiz artık hazır arkadaşlar. İçmeye, kullanmaya, her şeyde kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa seve seve cevap veririm arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olursanız bana sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.